Çıkışlıyım. Ee, ilk geleceğimde biraz üniversite tedirgin olmuştum bu konuda. Ama üniversitede en baştan başlanıyor sağlık bölümlerinde. Bu yüzden hani bir tedirginliğiniz olmasın. Ee, sağlık lisesi çıkışlılar biraz daha bilgili oluyorlar ama her şey üniversitede baştan başlıyor. Bütün sağlık bölümleri için söyleyebilirim. Hemşirelik bölümü dört yıllık bir bölüm. Ee, genelde ilk iki sene tıp derslerinin yoğun olduğu bir bölüm. Daha sonrasında her dönem ayrı bir dal alıyorsunuz. Psikiyatri hemşireliği, e, dahiliye hemşireliği, cerrahi hemşireliği gibi birçok alanda hemşirelik dersi görüyorsunuz. Bölüm bu şekilde ilerliyor. Onun dışında iki yıllık sağlıklardan bahsedebilirim. Hemşireliğe çoğu geçiş yapıyor. Sınıfta da e, birçok ikinci iki senelik sağlık okuyup geçen öğrenciler oluyor. Hani eğer puanınız yetmezse iki yıllık sağlık okuyup hemşireliğe geçiş yapabilirsiniz. Çünkü benim düşüncem de öyleydi. E, listemi yaparken hep sağlık istediğim için son kısımlara dört yıllık hemşirelik ebeliklerden sonra anestezi yazmıştım mesela. E, eğer öyle bir düşünceniz varsa iki yıllıktan tamamlayabilirsiniz. Ben listemi o şekilde yapmıştım. Anestezi bölümünden biraz bahsedersem, e, genelde ameliyathanede hastaların ağrı ve acı hissetmemesi için
Gelmiyor.
ses geldi ama.
Tamam, devam edebilirsin.
Tamam. E, anestezi bölümü hakkında şöyle söyleyebilirim. Ameliyathanede hastaların ağrı ve acı hissetmemesi için bazı tıbbi teknikleri uyguluyorlar. İlaç veriyorlar e, hastaları uyutmak ve uyuşturmak için. E, genelde anestezi ameliyat boyu e, ha, ameliyathanede oluyor. Aynı şekilde hemşire de oluyor. Cerrahi hemşireliğinde uzman olursanız ameliyathanede çalışabiliyorsunuz. E, anestezi uzmanı e, tıp okuyan bir kişi oluyor. Anestezi iki yıllık okuyanlar genel teknisyen olarak mezun oluyorlar. Genelde e, bu teknisyenler uzmanların sorumluluğu altında oluyor. Özel hastane, devlet hastanelerinde çalışabiliyorlar ve e, ameliyathanenin olduğu e, kurumlarda, bölümlerde çalışabiliyorlar. Onun dışında iki yıllık fizyoterapi bölümü var. Buradan mezun olunca yine tekniker oluyorsunuz. E, uzman olmuyorsunuz. Dört yıllık okursanız eğer uzman olarak mezun oluyorsunuz. Aynı şekilde özel ve devlet hastanelerinde çalışabiliyor. Rehabilitasyon merkezlerinde çalışıyor ve özel eğitim kurumlarında çalışabiliyor. E, onun dışında fizyoterapi e, hastayı fizik tedaviye hazırlıyor. Eğer doktor ya da uzman direktif verirse uygulama yapabiliyor. Cihazları ve aletleri hazırlıyor. Onun dışında iki yıllık olarak tıbbi görüntüleme teknikerliği var. O da iki yıllık olduğu için teknikerlik olarak geçiyor. O da radyoloji bölümünde e, görüntüleme yapıyor, görüntüyü çekiyor, raporu hazırlıyor. Aynı şekilde devlet ve özel hastanelerde çalışabiliyor. Özel tıp merkezlerinde çalışabiliyor. E, bir de özel görüntüleme merkezleri oluyor bazı yerlerde özel olarak. E, oralarda çalışabiliyorlar. E, bilgisayarlı tomografi, manyetik rezonans, anjiyografi, mamografi gibi aletlere hakim oldukları için e, o aletlerin olduğu yerlerde çalışabiliyorlar.
Onun dışında elektro e, nörofizyoloji teknikerliği var. Yine iki yıllık, onda hemşireliğe geçiş yapabiliyor. E, bu da nörolojik ve psikiyatri hastalarında e, E G G, E M G çekiliyor. Onları çeken kişi. E, bunların uyku üniteleri var bazı hastanelerde. Orada da çalışabiliyorlar. Polisonografi diye bir alet var. Onu kullanıyorlar. E, aynı şekilde beyin sapının uyarılma e, potansiyelinin analizini yapabiliyorlar. E, aynı şekilde devlet ve özel hastanelerde çalışabiliyorlar. Bu cihazların olduğu merkezlerde de çalışabiliyorlar. Onun dışında iki yıllık olarak en çok tercih edilen benim de yazdığım acil tıp teknisyenliği var. E, o da olay yerinde ilk müdahaleyi yapan sağlık personeli. E, hastanede çalışabiliyorlar. Hastanenin acil servisinde, yoğun bakımında çalışabiliyorlar. Onun dışında yüz on iki acil istasyonlarında çalışabiliyorlar. Aynı şekilde devlet ve özelde de iş bulabiliyorlar. Bu şekilde anlatabilirim.
Peki, ebeliği ve diyetisyenliği merak ediyoruz.
Tamam. E, ebelik de şu şekilde, hemşirelikle ebelik çok benziyor. E, ebelik ilk iki sene hemşirelik dersleri görüyor bizim gibi. Yine hemşirelik gibi staja çıkıyor, dahiliye, işte cerrahide çıkıyor. Onun dışında üçüncü, dördüncü sınıfta daha çok kadın doğum ve çocuğa yöneliyorlar. Doğum daha çok görüyorlar, doğum derslerini. Biz üçüncü sınıfta kadın doğum dersi ve çocuk sağlığı dersi alıyoruz. Onlar çok kapsamlı oluyor. Ee, onlar hastanelerde hemşire gibi çalışabiliyorlar ama ebelik bölümü olduğu için daha çok kadın doğum bölümlerinde, yeni doğanda çalışıyorlar ama hemşireler de çalışabiliyor. Çünkü biz de o dersleri görüyoruz. Ama onlar kadar kapsamlı görmüyoruz. Daha çok onlar tercih ediliyor yeni doğum e, kısımlarında, kadın sağlığı e, kısımlarında, ünitelerinde. Hemşirelikle çok benziyor. Ben de hatta hemşirelikten sonra ebelik yazmıştım. E, o da güzel. Sonra diyetisyenlik de e, biraz ataması düşük bir bölüm. Aslında ben de biraz sıcak bakıyordum başta. E, yine özel hastanelerde iş bulabiliyorlar. Devlette atanması biraz düşük, devlet hastanelerinde oluyor. Ya da kendi kliniklerini açabiliyorlar. E, yine hastanın beslenme programını yapıyorlar. E, işte hastane içinde yatan hastaların yemeklerini e, hazırlıyorlar. O şekilde onların da birçok görevleri var.
E, doktorluk e, ve fizik tedavi.
Fizik tedavide e, iki yıllık olan var, bir de dört yıllık olan var. Dört yıllık olanlar uzman oluyor. İki yıllık olanlar teknisyen oluyor. Dört yıllık okar, okursanız hastalara direkt e, direktif verebiliyorsunuz. E, yine hastanın işte e, kolu kırılan birinin e, rehabilitasyonunu yapıyorsunuz. O kol geri e, işlevine dönsün diye. E, onun dışında tıp okuyan da tabii ki de doktor gene ana alanları oluyor mezun olduğunuzda. Hangi alanda çalışmak isterseniz o alanda alana yöneliyorsunuz, o alanda uzman oluyorsunuz. Bu şekilde.
Evet, teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar sorunuz var mı Dilara'ya?
Evet, sanırım soru yok. Teşekkür ederiz Dilara katkılarından ötürü.
Ben, ben bir şey sorayım o zaman.
Rica ederim.
Buyurun hocam, dinliyoruz.
Dilara'cığım, şimdi e, anestezi, tıbbi görüntüleme ve bunun gibi birçok iki yıllık bölümde hemşireliğe geçiş var.
Bende var mı şey var? Şarj Evet. Yüzde yedi yani.
Sağlık yönetimi, sağlık yönetimi bölümüne de geçiş var.
Ne yapıyorsun ya? Kızım ne ne yapıyorsun? Buradan hangi işte çalıştıklarını anlatmaya çalışacağım.
Sakin olsana. Niye sen anlatıyorsun?
Çağla sessiz alır mısın? Çağla çalışır. Ee, şimdi birçok iki yıllık bölümden dört yıllığa geçiş var ya Dilara.
Hı hı.
Hemşireliğe geçiş var, sağlık yönetimine geçiş var ve bir tane daha vardı revaçta olan. Söyleyemedim şimdi, gelmedi aklıma.
Fizyo, fizyoterapiye de geçiş yapıyorlar.
Fizyoterapiye de var. Bir de yöneticilikle ilgili bir bölüm daha vardı zannedersem de neyse.
Sağlık yönetimi.
Öğrenciler neden neden D G S ile dikey, dikey geçiş sınavı ile dört yıllığa tamamlama ihtiyacı duyuyorlar? Neden böyle bir revaç var? Hemşirelik neden bu kadar kıymetli?
Şöyle, iki yıllık sağlık bölümlerinde e, genel olarak çok fazla ders görünmüyor. İki yıl olduğu için dört yıllıkta daha kapsamlı görüyorsunuz, daha donanımlı oluyorsunuz. Ve e, iki yıllık okuduktan sonra biraz atanmanız güç, biraz iş bulmanız güç. Çünkü iki yıl okudunuz, çok fazla bilginiz yok. E, daha çok hemşirelik tercih ediliyor. Çünkü dört yıl boyunca her dalı görüyorsunuz, her tıp dersini görüyorsunuz. O yüzden e, genel olarak herkes tamamlamaya çalışıyor. İş olarak da, iş olanağı olarak da hemşire birçok alanda çalıştığı için daha çok iş imkanı oluyor. Bu yüzden genelde tamamlama gereği duyuyorlar hemşireliğe.
İki yıllık ve dört yıllık öğrencilerin stajları ile ilgili biraz bir şey bahseder misin? İki yıllıkta bir defa mı, bir yaz mı staj yapıyorlar?
Hı hı.
Dört yıllıkta nasıl oluyor?
Şöyle, iki yıllıklar yaz stajı yapıyor. Ee, biz yaz stajı yapmıyoruz.
Bir de affedersin, stajları, stajları nasıl buluyorsunuz? Nasıl ayarlıyorsunuz? O dönemdeki zorluklardan da biraz.
Hı hı. İki yıllıklar yaz stajı yapıyor. Hemşirelik olarak dört yıllıklar yaz stajı yapmıyor. Her dönem e, kendi stajımız var. İlk dönem, ikinci dönemden başlanıyor birinci sınıfın bizde. Hemşirelik esasları dersinin stajına çıkıyorsunuz. Daha sonrasında ikinci dönemde dahiliye hemşireliğe çıkıyorsunuz. Dahiliye bölümlerine çıkıyorsunuz. İkinci dönem cerrahi hemşireliği alıyorsunuz. Onun stajına çıkıyorsunuz. İşte ameliyathaneye çıkıyorsunuz. Cerrahi bölümlerine çıkıyorsunuz. Üçüncü sınıfta çocuk çocuk sağlığı dersinde çocuk bölümlerine çıkıyorsunuz. Kadın sağlığında kadın doğum, yeni doğan gibi e, bölümlere çıkıyorsunuz. Dördüncü sınıfta halk sağlığı hemşireliğinde A S M'lere gidiyoruz bir ay. E, bir ay Darülceza'ya gidiyoruz yaşlı bakımına. E, Bir ayda evde sağlık yapıyoruz. Halk sağlığı hemşireliğine çıkıyoruz. Psikiyatri hemşireliğinin stajı aynı şekilde Çamsakır'da psikiyatri bölümünde yapılıyor mesela. E, dördüncü sınıfın ikinci döneminde intern oluyorsunuz. Siz hangi alana daha çok yakınsanız o alanı seçebiliyorsunuz. Mesela cerrahi hemşireliğini sevdiyseniz, ameliyathanede istiyorsanız kendiniz özel bir hastanede ayarlayabiliyorsunuz. Dördüncü sınıf haricinde tüm stajlarımızı okul ayarlıyor. Biz genelde okul olarak Çapa ve Şişli Etfal'de staj yapıyoruz. Onun dışında bu sene birçok İstinye Devlet Hastanesi, Eyüp Devlet Hastanesi gibi hastanelerde de çıktık. Ok Meydanı'nda çıktık. E, hepsini okul ayarlıyor. Hangi bölümde işte Sarıyer, Şişli Etfal'de Sarıyer bölümünde çocuk hastanesi olduğu için çocuk stajını orada yapıyoruz. Hangi hastane uygunsa okul ayarlıyor. E, asla açıkta kalmıyorsunuz. Sadece dördüncü sınıfın ikinci dönemi intern hemşireliğinde kendiniz özel bir hastanede çalışmak isterseniz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bulamazsanız hoca, hocalar ayarlıyor okulda. Yapmanız gereken sadece dönem içinde sağlık raporu almak ve bunu e, hastaneye vermek. Zaten hocalar başınızda oluyor. Hep beraber staja çıkıyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor stajlar.
Şunu tekrar eder misin? Stajları sizin hocalarınız mı ayarlıyor, üniversite mi ayarlıyor?
Evet, bizim üniversitemiz için bizim hocalarımız ayarlıyor. E, görüşmeleri hocalarımız yapıyor. Bize sadece e, işte İstinye Devlet İstinye Devlet Hastanesi'nde çıkacaksın diyor ve o stajın ilk günü hep beraber hoca veriliyor her hastanenin başına.
Ona çok
İşte on öğrenciyiz mesela o hastanede. Hocamızla beraber gidiyoruz. İlk gün sağlık kontrollerimiz yapılıyor. Daha sonrasında e, oradaki aile hekimi onaylarsa stajımız başlatılıyor ve sürekli başımızda hoca oluyor stajlarda. Çünkü sizi bırakıp gidemiyor. Ee, bir sorunuz olduğunda işte uygulamayı hocayla beraber yapıyorsunuz. İkinci sınıfa geldiğinizde hoca çok başınıza gelmiyor. Hatta başınızda durmuyor. Sadece birinci sınıfta sürekli sizinle beraber. Ee, asla hiçbir zaman yalnız çıkmıyoruz stajlara. İkinci sınıfta sadece yanınıza uğruyor. Ee, onun dışında yani bu şekilde.
Bir şey daha sorabilir miyim? So- sorabilir miyim? Sonra Esma'nın sorusunu aşağıdan cevaplarsın.
Hı hı.
Ee, sonradan katılanlar oldu. Sen başta bir şeyden bahsettin. Dedin ki ben sağlık meslek lisesi mezunu değilim ama bunun bir önemi de yok dedin kabaca.
Hı hı. Hı hı.
Orayı birazcık açar mısın? Sağlık meslek lisesinden gelenlerin ve kaba tabirle kan almayı biliyor olmaları, bazı kavramlara, Latince kavramlara hakim olmaları ama sizlerin ya da bizim işte İmam Hatip Lisesi gibi veya sağlık meslek olmayan liselerden gelen öğrencilerin sağlık konusunda bilgisinin yetersiz olması gibi.
Hı hı.
Zaten üniversite bunların öğrenildiği yer. Orası ayrı bir konu da. Buraya tekrar bir daha döner misin?
Hı hı.
Orayı bir daha açar mısın?
Tamam. Evet, ben Anadolu...
Ya ben bunun büyük bir problem doğuracağını zannetmiyorum. Sağlık meslekten gelmemenin. Ama bu tercih döneminde benim çok ciddi zorlandığım, öğrencileri ikna etmeye çalıştığım bir konu.
Yok.
Senin ağzından bir duysunlar.
Evet.
Evet, a- a- dediğim gibi ben Anadolu Lisesi çıkışlıyım ve ben çok tedirgin olmuştum ilk geldiğim günde. Ama şöyle, Sağlık Meslek Lisesi'nde çok fazla e, doğru bilgi öğrenilmiyor ve bir şey yanlış öğrendiyseniz onun doğrusunu çok zor öğreniyorsunuz. Üniversitede her şeyin doğrusu öğreniliyor. Kan almayı örnek veriyorum, e, tekniğini çok yanlış yapan lise arkadaşlarım vardı. Yani açıkçası ben Anadolu Lisesi çıkışlı olmama rağmen e, teorik ders notlarım olsun, uygulama notlarım olsun onlardan her zaman yüksek oldu. E, Hocalar bizim okulda herkes e, normal hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranarak her şeyi anlatıyor. Uygulamaları ilk önce laboratuvarda maketlerin üzerinde yapıyoruz. Daha sonra birbirimizin üzerinde yapıyoruz. Daha sonra staja çıktığımızda hastaların üzerinde e, hoca yanımızdayken yapıyoruz. Sağlık lisesi çıkışlı olan arkadaşlar Latince kelimelere biraz daha aşina olsalar da çok fazla ezbere bilmiyorlar. E, her şeyin, her dersin temelinden başlıyoruz. Anatomi bir ders alıyoruz. İkinci dönem anatomi iki alıyoruz. Bunlar hep Latince kelimeler. Biraz e, hani siz çok yabancı oluyorsunuz ama ilk sene biraz zorlanmıştım ben de. E, ilk sene geçtikten sonra ikinci sınıfta artık siz de Latince kelimelerin hepsine hakim oluyorsunuz. E, her şey, her ders sıfırdan öğretiliyor. Hocalar hiçbir zaman işte sen sağlık çıkışlısın, e, hani bunu bilmen lazım da demiyor onlara. Bize de ya da hani bilmen lazımdı demiyor. Her şey sıfırdan öğreniliyor çünkü üniversite olduğu için.
E, Dilara, bir de staja başlarken karşılaştığın zorlukları anlatır mısın? Esma'nın bir sorusu var.
Staja başlarken ilk gün çok tedirgin olmuştum ama hiçbir zorluk yaşamadım öyle çünkü hoca başımızdaydı. İlk sene e, bir beş kişilik bir grup oluyoruz. Her beş kişinin başında bir hoca oluyor. E, o yüzden biraz heyecan yaşamıştım ama zaten direkt ilk sene e, işte iğnedir, e, damar yolu açmadır yapmıyorsunuz. İkinci dönem başlanıyor. Genelde bakım veriliyor. Hemşirelikte bakım da çok önemli. İlk önce ilk sene bakım derslerini alıyorsunuz. Bakım öğreniyorsunuz. Hastaya yatakta banyo yaptırma, banyo yaptırıyorsunuz. Yatak banyosu veriyorsunuz. Yatak çarşaflarını değiştiriyorsunuz. Normalde yatak çarşaflarını falan e, hani oradaki hasta bakıcılar değiştirir ama sizin de öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü eskiden bu hemşirenin göreviydi ve hani bir zor bir durum olduğunda oradaki görevli olmadığında sizin yapmanız gerekiyor. Hemşirelik zaten bakım içeren bir bölüm. O yüzden e, ilk önce bakım öğreniyorsunuz. Biraz bakımda zorlanmıştım ama alışıyorsunuz. Aynı şekilde hocalar sizi hiç yalnız bırakmadığı için hiçbir zorluk yaşamıyorsunuz öyle.
E, bir de sanırım Dilara, yani sadece iş bulma ve para değil, insanlara faydalı olmak, e, hayırlı bir insan olmak e, gibi ekstra sanırım manevi bir takım şeyler de var sağlık alanında ya da eğitim alanında çalışan insanlar için.
Tabii.
Sen neler hissediyorsun hastalara yardım ettiğinde?
Evet, stajda genelde hastalarla stajyer olduğumuz için daha yakınız. Hani e, onlara iyi davrandığımızda onlar da size çok iyi davranıyorlar. E, hani bir işlem yaparken genelde onlarla ben sohbet etmeyi tercih ediyorum. Çünkü damar yolu açılırken biraz tedirgin oluyorlar. O yüzden hani onlarla biraz sohbet edip biraz cana yakın davranırsanız e, sizin işiniz de çok güzel yapılmış oluyor. Hem hastanın canı acımıyor. E, hani aldığınız dua olarak, geri dönüş olarak çok güzel oluyor. E, bazen staj bitince de insan üzülüyor ya da haftaya o kişiyi, o hastayı göremeyince insan bir üzülüyor ya da dosyasına bakıyor hani ne olmuş, iyi mi diye. O açıdan da manevi açıdan çok önemli. Ama bu mesleği, bu bölümü gerçekten insanları seven ve iletişimi iyi olan kişiler seçmeli. Ee, yoksa gerçekten çok zorlanır.
Evet, Yağmur'un bir sorusu var. Yağmur, sesini açıp sorunu sorabilirsin. Seni dinliyoruz.
Şey, merak ettiğim üniversitelerde hemşireliğin sıralaması hakkında biraz konuşabilir misin ve e, stajlarınızı ha- e, okulun ayarladığını söylemiştim. Bu durumda o hastanesi olan okulları tercih etmek daha mı avantajlı olur öğrenciler açısından?
Şöyle, ben e, Haliç'i yazarken e, Medipol, Acıbadem gibi hastanesi olan e, yerlerde düşündüm. Ama şöyle bir şey duydum ve araştırdım ve burada e, başka üniversitelerden de hemşirelikten okuyan arkadaşlarım olduğu için çok iyi biliyorum. E, özel hastanede staja çıkarsanız hastalar kendine dokundurtmuyor, açık söyleyeyim. Çünkü onlar oraya paralı gelmişler ve stajyer istemiyorlar. Siz damar yolu açmak istediğinizde açtırmıyorlar ya da oradaki hemşireler zaten stajyer olduğunuz için size bir şey yaptırmıyor, gözlemliyorsunuz. Ama biz üniversite olarak devlet hastanelerinde çıktığımız için e, ve oraya gelen hastaneler eğitim ve araştırma hastanesine geldiklerini biliyorlar ve stajyerin onlara uygulama yapması yapmak zorunda olduğunu da biliyorlar. Bunu kabul ederek geliyorlar. E, bu yüzden uygulama yaparken pratik eliniz daha çok gelişiyor. E, bu bir avantaj. Bence özel hastanesi olan has, e, yerleri tercih ederseniz, hastanesine çıkarsanız çok fazla uygulama yapamıyorsunuz. Bunu açık söyleyeyim. İsterseniz araştırırsınız. Çünkü oraya paralı geliyorlar ve yani kimse özel hastaneye gittiğinde stajyer istemez. Bu açık bir şey. Bu konuda Haliç Üniversitesi çok iyi bence ve hiçbir zorluk da yaşamıyorsunuz staj bulurken. Sadece dördüncü sınıfta özel kurum tanımak istiyorsanız ya da mezun olunca or- orada devam etmek istiyorsanız sizi beğenirlerse direkt devam ettirirler. Özel hastane ayarlayabilirsiniz kendinize. Yani sizin için devlet hastanesinde çıkmak daha iyi çünkü oradaki hastalar kabullenip geliyorlar. Diğer soru neydi acaba? Başta bir şey daha sormuştun ama ha, sıralamaları sormuştun. Sıralamalar hakkında açıkçası şu şu an çok bir e, şeyim yok, bilgim yok.
E, aşağı yukarı çok benziyor sıralamalar. Ben üç yüz yedi binle girmiştim. Üçüncü sınıfım, üç sene önce. E, ikinci senemde girdim ben üniversiteye. Birinci sene iki yüz bin yapmıştım. İkinci sene üç yüz yedi bin yapmıştım. Şu an yüzde elli burslu okuyorum hemşirelik bölümünü. üç yüz yedi bin şu anda herhalde biraz daha geriye atmıştır sıralamalar. Her yıl biraz daha geriye atıyor çünkü. Benim tercih yapacağım dönemde üç yüz yedi binden daha öndeydi hemşirelik yüzde elli. Benim de geriye atmıştı. Ben de öyle yerleşmiştim. Yoksa ben de yerleşmeyi çok ummuyordum.
Evet, teşekkür ediyoruz Dilara. Ee, bir arkadaşımız daha var. Ona da söz hakkı verelim istiyorum. Çağla da konuşacak. Ee, onun için katkılarından ötürü teşekkür ediyoruz sana.
Hı hı.
Ee,
Rica ederim.